Deri prik alerji testi. Şikayet ve belirtilerinizin alerjik bir nedene bağlı olup olmadığını anlamak için yapılan deri testleridir. Kolay uygulanması, güvenilir olması ve kısa sürede sonuç belli olması nedeniyle alerjik hastalıkların tanısında ilk sırada tercih edilen bir yöntemdir. Test için alerjen adı verilen alerjik reaksiyona neden olan maddeler kullanılmaktadır. Astım, saman nezlesi ve alerjik konjonktivit gibi hastalıkların tanısında deri prik testleri uygulanmaktadır. Bunun yanı sıra alerjik ürtiker yani alerjik kurdeşen, atopik dermatit gibi deri hastalıklarının tanısal yöntemlerinde kullanılmaktadır.